İstanbul'dan Üsküdar'a yol gider, yol gider, çavuş yol gider. Hanımlara dese dese gül gider, gül gider, çavuş gül gider. Yandım çavuş yandım senin elinden. Çok sallanma
Çok Elinden çabuk elinden, çok sallama kızlardan
Çok sallanma kasa belinden çavuş
belinden, çabuk belinden. Helal olsun Hüseyin. Aman canım hele.
İn oradan yoksa yaka paça ben indiririm.
Ahengin gidişatına limon sıkma be arkadaşım. Bırak da söyleyelim türkümüzü. Yandım çavuş, yandım senin elinden, elinden çavuş elinden.
çavuş yandım senin elinden, elinden çavuş elinden.
Çok sallama kasasına
Çok sallanma
Gene mesai var galiba.
elinden, belinden çavuş elinden.
belinden çavuş belinden.
Yandım çavuş,
Yandım çavuş
Sana kes dedik Charlestonzade.
yandım senin elinden, elinden yavrum elinden.
elinden çavuş elinden.
Ulan ne sulu adam bunlar be!
Çok sallanma kasa kırarım belinden, belinden çavuş belinden.
Canım belimden, belimden yavrum belimden.
Geri basarken arkana bakmak yok mu? Yürü!
Hoppa, gidiş geliş yavrum.
Bu da aktarma.
Davetsiz misafirim.
Bakalım hadi yürü. Yürü, al payını sen de. Ya sen de mi? Gel gel.
İstanbul'a
Buranın manzarası bozuldu. Hadi tüyelim.
Şarkıyı boş ver abi, 24 parça top. Al pasını.
Tamam kardeşim, başa gel bakalım şimdi ben seni.
Al pasını, yuvarla bakayım, yuvarla. Yuvarla yuvarla. Ay bana çalıma. Bana çalıma.
Kralı be.
At be.
Çek bana bir penaltı.
Sen çek bana penaltı.
Yaşın olsan.
Sen çek penaltı ya. Bir golüne yarım gazoz arkadaş.
Şimdi arkadaşım, şimdi arkadaşım.
Cömertliğim tuttu. Bir golüne yarım gazoz.
Tamam, değil. Dikkat et, sıkı dur.
Yuvarla. Yuvarla. Hop be, belediyeye yardımcı mısın abi?
Dur ya. Numara yaptım ya.
<laughs> Ay be. Blokaja bak be.
Gel bakalım şimdi çalıma. Gel, gel bakalım, hop, hop sen.
Gel gel, ver pasını, ver pasını. Ay koçum be, bir metin bir de ben atarım bunu be.
Bir de Balat'taki misyon ha.
<laughs>
İstanbul'un Yeyt aslanım 64 model sürdün impala.
Hey be!
Teşrif, teşrif buyur, teşrif.
<laughs> Arabaların hem kralı diyorum hem de kraliçesi abi.
Aslanımız bizim be, ne atarım ne satarım vallahi.
Bas abi, bas bakalım, çalım abi. Oy,
İstanbul'dan Üsküdar'a yol gider.
Sazda pek anlaşılmıyordu ama türkünü yarıda kesen o çam yarmasına şimdi hak verdim ben.
Musiki ruhun gıdasıdır be.
Ha, senin sesinle gıda alıp zehirleneceğine ruhumun periz yapmasını tercih ederim.
Seninki de iş değil. Bu saatte daha Göztepe'ye gidilir mi ya?
Babadan kalma kulübü orada, ne yapalım?
Gitmen şart değilse bende kal ha.
Hay Allah razı olsun be. Ama musiki yok ha.
Roman viraj.
Geldik kazası biraz. Hayır, bayağı geldik yani.
Fakirhaneye şeref verin.
Mersi, teşekkür ederim.
Estağfurullah bir şey değil.
Ben kafayı bir örtüye atayım şöyle.
Uykun var mı?
Yo.
Şunlara içip gidelim öyleyse.
Nereye?
Gecenin sonunu getirmeye.
Oo, daha şimdi geldik ya. Hem bu hızla gidersek filmi koparacağımız garanti.
Peki ne halt edeceğiz şimdi? Gözümde uykunun kıymığı yok. Yandı.
Aman türkü söylemeye kalkma, gözünü seveyim.
Dur bak. Türküden daha iyi bir numara var. 4, 8, bir numara söyle.
5,
5, benden de 9. Bir numara daha söyle.
6.
6 ve 0. Ne?
Alo? Yandım çavuş, yandım senin elinden, elinden çavuş elinden, çok sallama.
Ne olur ya? Nedir bu rezaletlik? Gecenin bu saatinde heptir nedir? O be, serseriyim beni.
7, 5.
Benden de 5.
Şimdi de sizin oraları şenlendirelim.
Aha.
O taraf 55 ile başlar değil mi?
Ne?
55. Söyle. 2. Benden de 7. Söyle.
1-0.
0. 1 0 da benden.
1-0 da senden.
Alo? Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Alo? Konuşmak istemiyorsunuz galiba. Bana göre hava hoş. Yalnız söyleyeceklerime iyi kulak verin yeter. Ahbabınız mı, akrabanız mı her neyse. Rasim Bey biraz önce intihar etti maalesef. Anladınız değil mi? İntihar. Eğer bu işi kurcalamaya kalkışırsanız, Rasim Bey'in biricik kızının da aynı şekilde intiharına sebep olursunuz.
Kapama. Telefonu tekrar açıp ortalığı gürültüye verirler. Hemen tüyelim.
Gittiler.
Vay canına. Amma da film be, resmen öldürdüler adamı.
İntihar diye masal okuyorlar bir de.
Ne duruyoruz? Polise bir telefon sarkıtıver.
Duymadın mı? Adam gözdağı verdi. İşi kurcalarsak adamın kızını da temizleyeceğini söyledi.
Blöf. Belki kızı bile yoktur adamın.
Ya blöf değilse? Bir insanın hayatı üzerine kumar oynamış olur.
Peki ne yapacağız?
Önce cinayetin işlenmiş olduğu evi bulacağım.
Nasıl buluruz? Adamın ismi Rasim ama soyadı lazım.
Doğru. Dur bakayım. Son açtığımız numara sizin tarafta değil mi?
Bizim tarafta 55 ile başladım.
Sen ne demiştin?
Vallahi galiba 2 demiştim.
55. Ben 7 dedim, gayet iyi hatırlıyorum.
Sonunda ikimiz de 0 dedik. Çift 0.
55,
2
2, 7, 0, 0.
0.
Tamam. Açık bıraktıklarına göre meşgul çıkacak tabii.
Hı.
55 27 00. Hadi bakalım, rehberde bu numarayı arayacağız.
Ne? Bu iş gökte yıldız saymaktan farksız yahu, deli misin sen?
Bir adamı öldürdüler. Biz de bu cinayetin şahidiyiz. Hiçbir şey yapmazsak gözünü rahat uyku tutar mı? Salak.
Doğru lafa ne denir? Merhum Rasim Bey'in soyadı A harfiyle başlar inşallah.
Al şunun yarısını.
Kamacıoğlu Hayri. Kamber Celal. Kamçı İhsan. Karabet Tıngıryan. <laughs> Aa, işte tamam. Kamer Rasim. 55 27 00. Ev, Suadiye Şirin Sokak, numara 104. Adresi bulduk, şimdi ne yapacağız? Bu saatte paldır küldür el alemin evine düşecek değiliz herhalde.
Hem de saniye kaybetmeden gideceğiz. Hadi yürü.
Hay.